Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Bugün sizlerle birlikte Yiğit'le
ben oynuyorum. <laughs>
oyna Yiğit. Şimdi Yiğit. Arkadaşlar ben iki dakika Yiğit'i oyunu anlatıp geliyorum. Arkadaşlar anlaştık.
Yan yana.
Şimdi Yiğit yapacak.
Tamam. Kavgaya bas.
Kavga.
Kavga.
Kavgaya bas.
Oo.
L G N X'i yenecek.
Yukarı çek Bünyamin Bey. Bakayım. Tamam. Böyle kal.
Arkadaşlar bakalım Yiğit yenebilecek mi? Yiğit.
Lan. Kalksana orada. <laughs> Küfür edeceğim bak. Güzel. Lan ben ne yapıyorum? Karakter mi? Lan adam bırakmıyor beni.
Arkadaşlar yenemiyor.
İyi oynuyoruz he.
Arkadaşlar şu an kendisi benim tabletimde oynuyor. Şimdi bende. Arkadaşlar sıra bende.
Merhaba arkadaşlar.
Sıra bende arkadaşlar. Yiğit. Sen geçemedin ama ben geçeceğim. Yapma.
<laughs>
Yiğit yapma.
Ayarladım arkadaşlar.
Öldürüyorum şu an adamı.
Adamın gücü biraz az.
Oğlum bu Y, L G N X. Bak nasıl. Aa bak ben sana derim. Oha adamı yendim. L G N X yenilecek.
Bünyamin yendi birinci tur. İkinci tur şimdi. İkinci turu oynuyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar biraz kısalttık burada.
Öldük. Arkadaşlar başladı.
Sen konuşma, ben konuşuyorum.
Yapma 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 yapma.
Arkadaşlar Bünyamin yeniliyor.
Yenildik.
Görünmez adam doluyor.
Oo son tur son tur.
Son tur arkadaşlar. Beşinci turu oynuyorlar.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Oh.
Güzel gidiyorsun. Güzel güzel.
Arkadaşlar yenemiyoruz.
Annesi.
Arkadaşlar darbe yedim. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, abone olmuşsunuzdur ve
Dur, görüşürüz ama biraz kısa oldu arkadaşlar. Görüşürüz.